Kaç çeşit üzerinde meyve var.
Çok güzel.
Meyvesi turunçgiller familyasından Çin menşeli bir üründür. Genelde halk arasında saksıda yetişen bir ürün gibi algılansa da biz bunu on yıl önce arazide denemek suretiyle olumlu bir netice aldık ve kamkat fidanını çoğaltmak suretiyle yoğun bir üretim yapar durumda kamkat üretimi yapmaktayız. Kam, kamkat şu anda ülkemize yeterince tüketimi bilinmeyen bir meyve durumunda bulunan bir meyve ama kilosu elli altmış liradan marketlerde alıcı buluyor. Bunun en büyük faydası gribal hastalıklara karşı son derece faydalı. C vitamini çok yüksek bir meyve
Nasıl tüketiyoruz efendim?
ve bu meyve kabuklu tüketiliyor. Kabuğuyla yeniyor. Hoş bir lezzeti var. Aynı zamanda reçel sanayinde, şekerleme sanayinde de gelecekte aranan ürünlerden birisi olacağını düşünüyorum. Kamkatı yüz elli gramlık paketlerde, plastik paketlerde ambalajlayarak marketlere veriyoruz. Bu elli ile altmış lira arasında pazarlama yapabiliyoruz. Fakat yurt dışında tanınan bir meyve olduğu ifade ediliyor. yüz elli liraya kadar kilosunun satıldığını duyuyoruz.
Efendim ne kadar ürün gönderdiniz şu an?
Şu anda dış piyasaya herhangi bir şekilde ürün bugüne kadar göndermedik ama İstanbul'a, Ankara'ya, Mersin bölgesindeki marketlere ambalajlı olarak üret, ambalajladığımız kamkatları marketlere vererek pazarlıyoruz.
Kaç liradan alıyorlar kilosunu?
İşte kilosu elli altmış liraya geliyor bizim pazarlamamız. Bir ağaçtan elli altmış kilo ürün alır, alır duruma geldik.
Meyvesi her yıl aynı oluyor değil mi efendim?
Her yıl yoğun şekilde meyve veriyor. Üç, üç, üç defa çiçek açıyor. Bu üç defa açılan çiçek döneminde de üç ayrı meyvesi oluyor. O açıdan da meyve üretim bakımından son derece çiftçinin lehine olabilecek bir tarım ürünü olarak düşünüyorum.
Büyükşehir'e belediye başkanlığına oy kullanıyor. Büyükşehir'e merkeze bağlı ilçe olacak. Büyükşehir alanı genişliyor. Merkez Erdoğan'ın geçmişteki bir Kayzer'in başkanlığı olarak değiştirmiş.